Dünyada devletten en çok ihale alan 10 şirketin 7'si Türkiye'de. Dünyada devletten en çok ihale alan ilk 3 şirket Türkiye'de. Hepsini de biz biliyoruz. Soldan say aynı şirketler, sağdan say aynı şirketler. Şimdi bu ne demek? Bu şu demek. Çok önemli bir Amerikalı siyaset bilimci vardır rahmetli diyelim. Mills. O der ki Amerika için çok solcu sayılırdı o vakti. Biliyorsunuz Amerika'da o zaman liberal oldunuz mu solcu olurdunuz. O derdi ki güç temerküz eder eskiden. Bir yere toplanır. Birinin ne kadar parası varsa o kadar parası olması için imkanı vardır. Birinin ne kadar gücü varsa ki biz yaşıyoruz, gücünü o kadar büyütme. Demokrasilerde biz bu yüzden güçler ayrılır. Burada da o. Biz birine aşırı para veriyorsanız o para gökten yağmadığına göre iktisadi olarak birilerinden alıp veriyorsunuz demektir. Bir örnek vereyim size hemen. Türkiye İstatistik Kurumu bunları düzenli yayınlıyor. Bu sayıları biz uydurmuyoruz. Türkiye'de ayda kişi başına 835 liranın altında geliri olan 16 milyon 888 bin kişi var. Kişi başına ayda 835 lira. Zaten asgari ücret alıyorsanız, bir eşiniz, iki çocuğunuz varsa kişi başına 575 lira düşüyor size zaten. İki, TÜİK diyor ki 2018, daha 2019 rakamını bilmiyoruz. TÜİK diyor ki 1 milyon kişiden 704'ünün borcu var. Türkiye İstatistik Kurumu'nun 2018 verisi. 2019 daha felaket. TÜİK diyor ki her 1000 kişiden 396'sı ısınamıyor. Isınma problemi yaşıyor diyor. Bunu devletin kurumu söylüyor. Türkiye İstatistik Kurumu söylüyor. Şimdi siz bunları bildiğiniz zaman bunları düzeltmek için bir şey yapmıyorsanız ve hala birilerine para transfer edecek çılgın projeler yapıyorsanız o zaman sizin işçi dostu, zaten işçi dostu olmasın. Hiperküreselleşme dediğimiz, bakın küreselleşme değil, hiperküreselleşme. Devlet de nedir ki? Devlet sussun falan diyenler yüzünden dünya Trump gidiyor, İngiltere'de bu insanlar gidiyor, dünya sağa kayıyor. İngiltere gibi Thatcher'ın yıktığı kömür bölgesinden sağcılara oy çıkıyor. Neden? O hiperküreselleşme dediğimiz şeyde insanların geliri ne olacak ki? Bu, yani belki daha sonra konuşuruz. Bu krizden sonra biz bambaşka şeyler konuşacağız. Bütün dünyada. Ama bunun nedeni bu kriz değil. Bu kriz kimyada hani katalizör vardır, reaksiyonu hızlandırır. Bu kriz onu hızlandırdı. Yoksa biz gene bu başlamıştı zaten. Bir örnek, bunun başta gidenlerinden biri de bir bizden, Boğaziçi Üniversitesi'nden bir hoca Amerika'da öğretim üyesi Dani Rodrik.
Onun bir kitabı var. Daha adil, daha makul. Kitabın 2-3 bölümü hariç hani imzamı atarım. Ben de son 6 yıldır nasıl devleti geri getireceğiz daha demokratik bir şekilde. Devlet geri gelecek. Hani bir sonrasında konuşuruz. Devlet geri gelecek. Devlet bizi piyasanın insafına terk edemez.
Ama şu anda terk etti.
Devlet bizi piyasanın insafına sağlıkta da, eğitimde de, gıdada da terk edemez. Göreceksiniz, biraz sonra ayrıntılı konuşuruz belki ama bir cümleyle bunu bağlayayım hemen uzatmak için. Bu kriz büyüdü diyelim. Dileyelim büyümez. Dünyada diyelim büyüdü. Diyelim ki dünyada 1 milyon ölüm oldu. Amerika'da 300-400 bin lira gitti. Devletlerin ne yapacağını ben size söyleyeyim mi? İki şeyi yasaklayacaklar. Bir, her tür sağlık ürünü ihracatını yasaklayacaklar. İki, gıda ihracatını yasaklayacaklar. Herkes kendi Tabii ki krizle bu kriz, yani bir ülkede bütün ülkeler iyi olsa, bir ülkede hastalık kalsa gene bize getirip bulaştıracak onu.
Kendine kapanıyor.
Küresel mücadele edilecek ama Trump'ın yaptıklarını düşünün. Bu adam dünyadan doktor çekmeye çalışıyor ya. O doktorlara bizim ihtiyacımız var ya. Ve o adam şu anda ilacı bulsa, aşıyı bulsa bize verir mi? Yani bunu bir ayrı, krizden sonra çok şeyler konuşacağız. Şu anda elimiz sıcak, hani elimizdeki şey yanıyor.
Onu evet.
Ama iktidarın yapması gereken şeyler, ben 5 milyon hane diyorum. Türkiye'de 5 milyon hanenin acil yardımı. Kişi başı bakmamalıyız biz, hane bakmalıyız.
Hane var.
Hani ben susayım burada, sonra neler yapılabilir, kaynakta konuşuruz, neler yapılabilir de ayrıntılı konuşabiliriz. Ama öyle bir devletin şeyi yok falan. Devletin devlet olma vasfını inkar ederiz. Devletin imkanı yok dersek. Devletin imkanı var.
Devletin parası var diyorsunuz.
Var ve bulunur. Tek tek de sayarım. Albay, devlet bize kredi veriyor.
Niye?
Kredi. Niye veriyor? Hemen size okuyorum şimdi. Kapsam. Sayın Albayrak'ın attığı tweet'i herkes bulabilir ve oradan okuyabilir. Kapsam. Orta ve düşük gelir grubunda yer alan kesimlerin elektrik, su, doğalgaz faturaları gibi ödemelerini yapabilmeleri için geliştirilmiş özel bir finansman ürünüdür. Pardon, devlet şunu diyor yani. Şimdi senin işten atıldın sen, efendim işsiz kaldın falan, gelirin yok, elektrik ve doğalgaz paranı ödeyemezsin, ben sana borç vereyim, bak hibe yapayım demiyor, %8 faizi var onun. Sana ben borç vereyim, elektrik doğalgaz paranı öde. Teşekkür ederim ya. Ha, bu dönemde bu yani. Ben gidip bankadan da alabileyim bari onu. %8.
Ama 6 ayda ödemesiz diyor.
3 ay.
3 ay mı? 6.
Şimdi önemli değil. 6 ay 1 yıl. Hayır. Ne yapılması, evet, ne yapılması gerektiğini konuşursak orada hemen ben size şu anda devlet kişileri hedeflememeli.
Mantığını diyorsun, mantığı yanlış.
Biraz önce konuşurken işte kısa çalışma ödeneği, işsizlik maaşı falan denildi. Bunlar Türkiye'de corona ile mücadele konusunda bunu Almanya konuşabilir. Biz konuşamayız. Türkiye'de her 3 kişiden biri Kayıt dışı çalışıyor.
Ha.
9,5 milyon insan kayıt dışı çalışıyor bu ülkede. Ne diyorsunuz siz? Üstelik kayıt dışı son 1,5 yılda deli gibi arttı ekonomik krizde. Düşüyordu, deli gibi arttı. İnsanlar yeter ki işsiz kalmayayım dedi. Bakın ben size Türkiye İstatistik Kurumu'nun resmi verisini söyleyeyim. Son bir yılda 658 bin kişi işten çıkarıldı. Resmi veri bu arada, gerçeği hepimiz biliyoruz. Bakın işsiz sayısının artışından bahsetmiyoruz. İşi varmış, işten çıkarılmış 658 bin kişi 2019 yılında. Şimdi oradan baktığınız zaman kısa çalışma ödeneği, işsizlik şeysi falan, onların da koşulları gerçekten korkunç ama o bizi kurtarmaz. Ben onun için diyorum ki devlet kişileri hedef almamalı. Haneyi, yani aileyi hedef almalı. Yaklaşık 5 milyon hane görüyorum ben. Onlara mutlaka mutlaka üçlü bir şey yapmamız lazım. Bir nakit 1000 lira, 1500 lira nakit yardım yapmamız lazım. Kişi başı değil, hane. Ha, 1000 lira nedir diyeceksiniz. Hayır, bir dakika hemen söyleyeceğim.
Evet.
İki, devlet demeli ki elini yıka diyorsun insanlara. Soğuk ısınması lazım. Elektrik, yani ne yapacağız? Soğukta mı, karanlıkta mı oturacağız? Buzdolabını çalıştırmayacağız mı? Devlet şöyle diyecek. Bir hanenin aylık, ailenin doğalgaz, elektrik, su tüketimi ne kadar? Şu kadar. Çünkü fazla tüketimi de bedava dersek fazla tüketim olur. Su, evet. İstanbul'da su yok. Yazın yanacağız, mahvolacağız. Sürekli el yıkıyoruz. Şu kadar tüketiminden ödemiyorsun. Bu kriz biter. Şimdilik 3 ay, kriz bitmezse 3 ay daha uzatacağım. Elektrik, doğalgaz, suyu ödemeyeceksin sen kardeşim. Bunu diyeceğiz. 2, 3 pardon. 1
Yani şunu mu anlayayım? Bir önceki ay diyelim ki 50 lira su faturası var. 50 lira elektrik faturası var. Diyecek ki sen 50 liraya kadar bundan sonra para almıyorum. Ki fazla hani tüketmesin.
tüketmesin. Bir aile ne kadar elektrik, su tüketir, ne kadar doğalgaz, ne kadar elektrik tüketir, ortalaması belli Türkiye'de.
60'a çıkarmasın. Ha. Ortalama. Önceki aylar belli. Belli. Belli.
Bunun üstüne çıkmayacaksınız.
Çıkmayacak.
10 ton su, 100 kilo elektrik, fazlasını ödersin.
Çıkarsan alırım parasını. Tamam.
O kadarını ödemezsin diyecek ki tüketimi de delirtmeyelim diye.
Tamam.
Bedava diye de.